Öncelikle hepinize merhaba dostlar. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki IMF'den 2024, 2025 ve 2026 tarihinin Türkiye'deki dolar TL kuru fiyat tahmini oluştu. Dilerseniz videoya geçelim. Videoda da zaten göreceksiniz. IMF belli yıllarda böyle ülkelerin dolar euro karşılığındaki beklentilerini şey yapıyor. Detaylar çok şaşırtıcı. Uluslararası Para Fonu IMF Türkiye ekonomisine ilişkin büyüme tahminlerini paylaşırken dolar TL kuru içindeki acı tablo da ortaya çıkıyor. IMF'in verilerine göre dolar TL'nin 2025'te 44.99'a, 2026'da 65 lira 32 kuruşa ve 2027'de 89 liraya çıkacak. 2028'de ise 119 lira 85'e yükselmesini bekliyorlar. Çok büyük derecede bir artış bunlar. Dolar alınır mı alınmaz mı o sizin tercihiniz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yüksek enflasyon ve Türk lirasındaki değer kaybı karşısında yurttaşın geliri hızla erimeye devam ediyor böylelikle. Seçimin ardından tırmanışa geçen dolar kabus gibi tablo ortaya çıkarıyor. Türkiye ekonomisine ilişkin büyüme tahmini paylaşırken dolar TL için de önümüzde 6 yıl ilişkin beklentiler bu şekilde belli oluyor. Yani Uluslararası Para Fonu Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'na Ekim sayısını küresel farklılıkla gezinme başlığıyla yayımladı. Bilgiler Sözcü haberinin bilgileri, bilginiz olsun. Hani biz araştırmalar sonucunda bu videoyu yapmak istedik. Yani şöyle ki beklentiler olur mu? Bu beklentiler olursa bir nevi yatırım tavsiyesi gibi oluyor. Çünkü 2028 yılında 119 lira olması, yani Türkiye ekonomisinin enflasyonu açısından nasıl bir performans sergileyeceğini herkesin kestirmesi zor oluyor. Yani veri tabanında bir kur tahminine yer verilmiyor. Ancak TL ve dolar bazındaki yıllık milli gelir tahminlerinden ima edilen ortalama dolar kuru beklentisi oluyor bu. <clears throat> Buna göre 2020'de 15 trilyon TL olan milli gelir 2023'te 24.6 trilyona çıkıyor. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlerden ricam yorumlar kısmında da siz kendi beklentinizi paylaşabilirsiniz. Yani hisse tahvil gururla sunar yine son dakika bilgileriyle. Hepinize hoşça kalın diyorum. Buraya kadar da izlediyseniz zaten.